Evet. Şimdi Liva'yla kartonlardan, küçük kağıtlardan bir oyun oynuyoruz. Şimdi biz buraya bir tane köy kurduk Liva'yla. Bu duvarı, burada bal kabakları yetişiyor. Ondan sonra burada bir tane e, toprak var. Ekilmiş topraklar var. Burada parçalanmış bal kabakları var. Bir tane bal kabağını şuraya koyalım mı Liva? Buraya koyalım. Bunun içinde de sanırım bu bir yemek tabağı mı?
Yemek tabağı.
Evet. Burada da çiçekleri Liva'nın sulaması için bir tane suluk var. Liva çiçekleri suluyor şimdi. Burada da bir tane köpek var. Yardım ediyor Liva'ya. Liva'ya yardım ediyor bu köpek. Burada bir tane küçük kuş var. Onu da tekrar buraya koyabilirsin istersen bunun yanına.
Hayır.
Nasıl yapalım? Nasıl istiyorsun? Burada bir tane ee, abla var Liva, değil mi? Bu abla ne yapıyor? Aa, bir fikrim var. Evet, bu abla, bu suluğu bu ablanın eline koymamız gerekiyor galiba. Bak şöyle. Şu arasına takmamız gerekiyor. Hemen takalım biz Liva ile bunu. Takalım mı? Tut sen bunu anneciğim.
Tamam.
Hı, ben de takayım. Sıkı tut. Süper. Bu ablaya bu suyu verdik. Fış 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 fış. Ağacı suluyor. Çok güzel bak. Evet, burada çiçekleri ve ağaçları suluyor. Bu abi de, bu gördüğünüz abi de burada
Ben de. Ana bu da durmuyor.
dursun. Kuşlara yem veriyor. O da kuşlara yem veriyor.
Ana bu dur.
Bu köpek niye durmuyor? Bakayım hemen. Ha, çünkü ayaklarını güzel takmamışız. Taktım. Bakayım. Bu köpek de burada dursun. Elinde kuş mu var Liva?
Annem de bu da durmuyor.
Şimdi onu da ver koyalım. Burada bir tane de kuş var. Aslında burada bir tane değil, birçok kuş var çocuklar. Bakın dört tane. Bir tane bende, iki tane burada var. Bir tane de burada var. Toplam dört tane burada kuş var. Onu da şuraya, durmuyor bu.
Sen de.
Onu da şöyle yapalım mı? Şuradan destek alalım. Evet, böyle. Evet, biz koskocaman bir köy kurduk çocuklar. Şimdi Liva ile bunları konuşturacağız, değil mi Liva?
Ben bunu konuşacağım.
Konuştur anneciğim, hadi.
Merhaba. Nasılsınız?
Hav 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 hav. Merhaba, ben iyiyim. Sen nasılsın?
Nam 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 nam.
Ay ay ay, yapma yapma. Elimdeki bal kabaklarını düşüreceğim.
Nam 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 nam.
Bal kabaklarım düşecek.
Nam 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 nam.
Kovalama beni. Biraz da git şu çiçeği sulayan ablayı kovala sen.
Tamam.
Hı.
Evet.
Düştü.
Konuştur ama onları. Tamam, o suyu bırakmış abla. Biraz suyu bırakmış. Merhaba merhaba Liva, nasılsın? Ay yapma ya, hadi konuşalım biraz, sohbet edelim ama. Burası benim köyüm. Ben burayı çok severim.
Hayır, orası benim kayım.
Hayır, burası benim köyüm.
Hayır, orası benim kayım.
Ben burayı çok severim. Bal kabakları yetiştiririm. Bal kabaklarından tatlılar yaparız. Yemekler yaparız biz.
Hayır, o benim.
Ne?
O benim kabayım.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ayağını çıkarım anne. Anne bunun ayağını da çıkarır mı?
O zaman durmaz ki.
Anne bir şey olmaz eliyle.
Ama durmaz o zaman.
Anne kafenin ayağını da çıkarırım.
Tamam, o da durmayacak ama anneciğim.
Bu da onun ayağını. Anne bir şey olmaz.
Eyvah, Liva şu an hepsini söküyor. Liva ne yapıyorsun?
Anne bunun ayaklarını çıkarıyorum.
Anneciğim onları sen çıkartırsan onlar durmayacak ama Liva.
Anne bir...
Eyvah, onu da çıkarttı. Ay bu kız hepsini çıkartıyor. Liva onu çıkartma bari. Onu da çıkarttı. Hayır hayır dur dur, onu çıkartma çıkartma. Eyvah, onu da çıkarttı. Biz o zaman bunları saklayalım. Sonra bir daha oyun oynarsak seninle böyle. E, o zaman kaldırıp tekrar koyarız.
Hayır.
Tamam, burada dursun onlar, tamam mı? Eyvah, hepsini çıkartıyor bu kız.
<laughs>
Arkadaşlar bu kız birazcık beni dinlemiyor galiba ama. Çıkartma dedikçe çıkartıyor. Kenara koy dedikçe koymuyor. Aslında Liva çok akıllı bir çocuk. Ama böyle bazen beni dinlemediği zamanlar oluyor. Ama çocuklar annelerinin sözlerini her zaman dinlemeliler, değil mi Liva? Bak.
Çıkartan ben ayağını da. Bir dakika.
Eyvah, bir de koparttı. Eyvah. Liva sen onları kopartırsan biz nasıl oynayacağız? Liva inanmıyorum sana.
<laughs> Anne sen de çıkart.
Anneciğim biz nasıl oynayacağız o zaman?
Bilmem.
İnanmıyorum. Onu da koparttın. Liva biz o zaman bunları nasıl yerleştireceğiz? Bu karikatürleri nasıl koyacağız biz?
<laughs>
Liva çok yaramazsın ya. Of. Tamam, bari bunları saklayalım. Bunları biz ne yapacağız biliyor musunuz çocuklar? Bunları biz Liva'yla resim defterimize yapıştıracağız.
Hayır. Hayır. Çıkartam yapıştırın, tamam mı?
Ha, tamam, evet tamam. Bunları saklayacağız. Bunları defterimize kocaman bir köy yapacağız.
Şu, ben bunları çıkartan sonra yaparım, tamam mı?
Tamam peki. Liva onları yaptıktan sonra biz Liva ile birlikte ee, bir köy yapacağız.
Anne bunları çıkartan mı?
Ay bu kız hepsini parçaladı.
Anne ama defteri yapıştıracağız. Burada yapıştırmaz.
Aslında burada çok güzel, birbirinden güzel ee, kartondan çizgi kahramanlar var.
Bunları çıkarmayacağım anne.
Evet anneciğim, onları çünkü biz Liva ile birlikte arkadaşlar resim defterlerimize bunları yapıştıracağız biz.
Anne bunları çıkartam mı?
Onları, onlarla artık onları parçaladın zaten sen Liva. Aslında hiç yapmaman gerekiyordu.
Anne kabağı getiren bunları kabağa koyalım.
Tamam, sen getirirken ben de bunları göstereyim. Böyle bir tane karikatür bir çocuk var. Bir tane köpek var. Elinde turuncu bir bal kabağı tutuyor. Burada toprak var. Toprakta e, ekinler yapılmış. Çiçekler, bitkiler çıkıyor. Burada bir tane kürek var. Kürekle toprakları böyle böyle kazıyoruz aslında. Burada bir suluk var. Burada çiçeklerimizi, ağaçlarımızı bununla sulayacağız defterimize yapıştırırken. Burada kocaman böyle bir bariyer kapı aslında toprağın içine yerleştirilmiş bir bariyer kapı var. Burada bir bal kabağı, yine turuncu bir bal kabağı var. Yine aynı şekilde burada da bir tane turuncu bal kabağımız var. Bir tane burada bir ağaç var. İşte bununla aslında bu sulukla bu ağaçları, bu çiçekleri sulayacağız ve bunları sulayacağız. Toprağa ekilmiş olan bitkileri sulayacağız. Wow, burada parçalanmış bir tane bal kabağı görüyorum. Burada da iki tane, bir iki tane kuş burada var. Ellerinde sanırım muz kabukları mı var ellerinde?
Anne verir misin?
Muz kabuğunu e, almış gidiyorlar. Burada bir tanesi mandalina gibi bir şey almış galiba.
Anne versene.
E, burada sanırım bir tabak var. İçinde bir şey var ya veyahut da bir kek mi yapılmış? Tam olarak ben de bunu anlayamadım. Bilenler varsa çocuklar söyleyebilirler. Burada bir tane küçük kız var. Anneciğim o onun içinde sığmaz ama. Bunu koyarsan evet kırılır.
Isırma.
Biz de resim defterimize bunları yapıştıramayız.
Anne bunları çevirelim.
Evet.
Uzun ya.
Hayır hayır. Koparırsan bunu ama biz bunları nasıl resim defterine yapıştıracağız? Şimdi sen bunları evet bunlar hem minnacık olanları koyabilirsin ama büyük olanları koyma.
Anne bunları minnacık değil mi?
Bak bu da minnacık. Bunu da koyabilirsin istersen.
Anne anne.
Ama bunu koyarsan bu kırılır ve biz bunu resim defterimize yap- yapıştırıp oyun oynayamayız.
Yani anne o minnacık mı?
Bakayım.
O minnacık mı?
Ne o sence?
Minnacık kabak.
Kabak. Ne renk o? Ne renk kabak?
Nuru!
Hayır, turuncu tabii ki. Ne dediğini anlamadım ama ben.
Nuru!
Şimdi o zaman bunları çocuklar biz kaldırıyoruz. Çünkü resim defterlerimize yapıştıracağız. Liva da küçük parçaları koydu galiba. Hı hı.
Anne o minnacık çiçek.
Evet, o da minnacık çiçek.
Anne bunu koyun. O büyük çiçek değil mi?
Evet anneciğim, onlar sığmayabilir. Biz şimdi bunları kaldırıyoruz.
Anne bunu bunu bunu. Anne bu da ısırıyor bayağı. Anne o da ısırıyor. Kapatan mı?
Bakalım mı sen içine neler koydun? Arkadaşlarına da göstermeyelim mi?
Hayır.
Neden?
Çünkü benim kaba. Hmm, hmm. Balık koydum, bir de oyuncaklar koydum.
Tamam, bakabilir miyiz cüzdanına Liva?
Hayır, vermem. Asla vermem.
Evet çocuklar, Liva cüzdanını vermiyor. Liva.
Ben bunu
Evet çocuklar, sizler de bir sonraki çekimimizde biz bunları Liva ile birlikte resim defterlerimize yapıştıracağız. Lütfen kanalımıza abone olun. Ee, daha eğitici, daha güzel içeriklerle birlikte sizlerle birlikte olalım. Bizler de ee, çok zevkli videolarla karşınızda olacağız. Değil mi Liva?
Anne hadi.
Liva bay bay yap arkadaşlara şimdi.
Bye bye.
Ama seni görmüyorlar şu anda Liva. Bir bakar mısın?
Bakacağım da.
Hadi bay bay yap, kapatalım anneciğim. Bay bay yap. Daha sonra resim defterleriyle geleceğiz.
Bye.
Öpücük gönder. Hoşça kalın.